Hay goy goyumuz batsın be hepimizin.
Hakikaten ha, Tuncer'e kızıyoruz, biz daha beteriz. Yapmayalım artık arkadaşlar.
Abi yüzümüze bakmadı ya Ceyhun.
Ya artistinden yapıyor. Onu bırak, her şeyin bir yolu yordamı var. Ayıptır ya. İnsan formaliteden selam verir.
Abi bence bunlar bizi araştırıyor. Yani nereden biliyoruz araştırmadıklarını?
Oğlum bizi değil, Doğan'ı araştırıyor. Bizden şüphelendiğini sanmıyorum.
Yani bence de bize kondurmuyordur en azından şu an için yani.
Tamam da nereden biliyoruz yani?
Derya, ara Ceyhun'u, görüşelim falan de hadi.
Tamam.
Güzel konuş, güzel konuş.
Uzun uzun çaldır bir de ama.
Ha, abi açmıyor.
Allah Allah. Triplere bak, adam oldu.
Bakın, eğer Ceyhun'dan bir adım önde gitmek istiyorsak, bu Doğan olayından kazasız belasız yırtmak istiyorsak, Ceyhun'un bizden şüphelenmemesini sağlamalıyız.
Abi nasıl yapacağız ki yani? Analı oğullu bizden nefret ediyorlar.
Nasıl iğrendirdiysek öyle barışacağız. Şehriban'ın gönlünü alacağız.
Yapma be abi ya. Nasıl olacak o iş?
Abi kadın resmen bizden tiskiniyor ya.
Arkadaşlar bizi hayatta almaz ki Şehriban eve ya.
Başka çare yok.
İyi peki abi. Önce kim?
Önce kızlar, siz.
Kim o?
Karlos Bey, çocuklar geldi. Sizi bekliyor.
Ah sağ ol Şanlı kardeşim haber verdiğin için. Çocuklar gelmiş. Kızlar biz çocuklara, siz de Şehriban'a. Hadi görüşürüz.
Tamam.
İyi madem. Biz şu Umay'ı da alalım abi. Sonuçta o fal olayında bayağı çıkarmıştı. Hadi.
İçeri girenler müşteri olamaz herhalde ha? Ne diyorsun?
Vallahi sokak çocuklarına benziyorlardı.
Çin lokantasında sokak çocuğunun işine.
Vay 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 vay. Mehmet gel bakayım.
Çok özledik seni Ferdi abi.
Biz de özledik oğlum. Ne yapıyorsunuz?
Yanarım yanarım, ateşlere yanarım. Karlos abim.
Dedi. Şanlı be, karşım. Böyle Mao'ya sofra hazırlar gibi bir sofra hazırlayabilir misin? Sana zahmet olmazsa karşılarım ha.
Vay tayfa gelmiş. Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Özledik. Oğlum. Vay boyları da uzamış, boyları da uzamış. Ne yapıyorsunuz be? <laughs> Biz çıkıyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Geç.
Hadi geçin oturun.
Kızlar çıktı. Ne yapalım? Gidelim mi peşlerinden?
Sen git. Ben burada bekleyeceğim, haberleşiriz.
Tamam.
<laughs> Biliyorum sen de beni çok özledin. Ama nasıl yıkadım ayaklarını. <laughs> Değil mi? Yani böyle of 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 dedin değil mi? <laughs> Ama ben seni kaç kere aradım, sen beni hiç aramıyorsun. Bir kere telefonla bana tatlım dedin. O yani bir haftalık rüya malzemesi çıktı. <laughs> Düşünsene bunu yüzüme söylesen. <laughs> Bak. Bu benim geceliğim. Bak. Sen benim odama gelince bir tek bu gecelik üstümde olacak. Ama ilişkimiz tek gecelik olmayacak. Ama biz bunların hepsini konuşacağız. Şimdi ben... Dur. Ben şimdi üstümü giyeceğim. Kapa gözlerini. <laughs> Bak. Bak, kapatmıyorsun <laughs> ama gözlerini. Ya tamam kafa. Hadi o bıyığını bir sola at. <laughs> Şimdi sağa at. <laughs> Uy uy uy. Hadi ben o zaman seni böyle kapatıyorum. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?